Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. İşte arkadaşlar, Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntünü sizlerle paylaşıyoruz. Hande Erçel yine kamera arkasına geçti ve e, Ceren'in sahnesini çekmeye başladı. Bakalım daha hangi görüntülerimiz paylaşılacak. Tabii ki gelir gelmez yepyeni paylaşımları anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için gözde kulakta olmayı unutmayın. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü yeni bölüm görüntülerini de videomuza ekledik. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.